Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle çılgınımsı bir şeyler deneyelim. Şöyle bir o spin başlatalım değerli arkadaşlarım. 100 Burning Hot oyunuyla çılgın bir şekilde başladık. İki adet oyun kıyaslama var aklımda bugün. Biri 100 Burning Hot, diğeri de 100 Super Hot oyunları olacak. Taktik maktik yok. Bam bam. Bam bam direkten şöyle biraz riskli başladık. Bu kasada 4 sıradan çevirme işi de çok böyle mantıklı olmasa gerek. Sıkıntılı başladık. Biraz daha çılgınlaşmadık mı? Yaşarsanız da her daim yanınızdayım. Bana ulaşmanız yeterli değerli arkadaşlarım. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Bundan sonrası bizim için uçurum olabilir. Haydi bebeğim. Yapıştır şöyle gelsin. Ulan nereden bulaştık yine bu işe? Ah. Kötü oldu. Kötü oldu derken oh. Oh lop etti. Bir de bir son dakika congosu daha. Aynen böyle. Şıkkır şıkkır. Bomba. <laughs> Hard oldu. Yarıldı. Yarılmış kabağa döndü. Nasıl bebeğim. Ohoho. Bu işler böyle değerli arkadaşlarım. Hiç ummadığınız anda böyle mutluluk gelebilir. 31 bin lira tam tamına bir dakikada 31 bin K. 31 bin K. <laughs> O zaman eski ayarımıza dönelim değerli arkadaşlarım. Kaç spin çevirecekti? Şöyle bir 3 spin atalım. Artık ayarımızı kaçırmayalım. Zaten riskimizi aldık fazlasıyla. Devamı da gelirse <laughs> yeme de yanında yat. <laughs> İstemem yan cebe koy, arkaya koy. Koy bir yere gitsin zalimin oğlu. Sulama ve söndürme ekibi verin suyu, verin hortumu. Gezdirin üzerinde, gezdirin. <laughs> Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Like'larınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım. Böyle şu an olduğu gibi fantastik günler geçmeni diliyorum. Yani başta yaşadığımız olayı nasıl özetlesem, nasıl anlatsam. Yani aynısını yapın derim. Yani 18 bin liranız 2 dakikada bitebilir değerli arkadaşlarım. 4 sıradan 10 tur, 4 bin lira, 600 liradan 10 tur, 6 bin lira, zaten ikisi 10 bin lira yapıyor değerli arkadaşlar. Boş geçtiğini varsayalım. Yani o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Benden size söylemesi, dikkatli olun değerli arkadaşlarım. Bakın mesela vitesimiz düştük. 20 turdur hiçbir para ödemedi yani. 2 kere 2 4 dese aha sikettir. <laughs> Sever misiniz sikettir? <laughs> Bayılırım ama devamı gelsin, kovalayacağım. Sabaha koymam. <laughs> Arkaya geçmişken sabaha bırakmayı sevmem. Enseden tutmuşken sabaha koymam değerli arkadaşlarım. Kovalamaya, savaşmaya devam ediyoruz. Bakalım devamı var mı? Bilmiyorum, göreceğiz. Vitesimiz düştük. Yani bahsetmek istediğimi anlamışsınızdır diye umuyorum. Yani ben de yaptım aynısını olmadı gibi böyle. Yani sen de olur, ben de olmaz. Ben de her zaman olmuyor. Dikkatli olun değerli arkadaşlarım özetle. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anekdot bu yani, buradaki anekdot.
Onun dışında içeriklerim hakkında neler düşünüyorsunuz? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum değerli arkadaşlarım. Yorum yazan bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum yorumlarından ötürü. Saygılar, selamlarımı gönderiyorum değerli arkadaşlarım. Yani daha vitesi arttırır mıyız buradan? Nabza göre bir şerbet yapabiliriz. Biraz nazarlandı gibi. Congo'yu yaptığımızdan beri biraz nazarlandı gibi değerli arkadaşlarım. O yüzden şu an kestemiyorum. Vites arttırma tarafında şu an değilim yani. Bu ayardan en azından devam edelim. 200 lirada çok düşük bet olmasa gerek diye eklemek istiyorum. La zalimin olur. Sen niye bozuldun böyle? Bir kendine gel şöyle. <laughs> Bir de buradan zarar yazıyormuşuz değerli arkadaşlarım. Yani olur mu olur. Yani olmaz diye bir durum yok yani. Bilginiz olsun. Çünkü yazmışlığım da var yani. Hakkını verelim. Daha fazla kovalayalım. Rekor sağlayalım derken böyle elimizdeki kardan olmuş olduğum anlar da var. Ne yazık ki. O yüzden bu işler böyle. Bilginiz olsun. EGT slot oyunları da şöyle değerli arkadaşlarım. Hiç aklınıza gelmediği anda muazzam muhteşem paralar kazanabilirsiniz. Zaman zaman da 1 lira kazanmak bile çok zor oluyor diye eklemek istiyorum. Başıma geliyor zaman zaman yakından takip eden değerli arkadaşlarım böyle aynı bir I show the table yapar. Kız! Zilli seni. Ufaktan az önce bir 3400 lira ödedi değerli arkadaşlarım. Herhalde buradan 200 liradan devam edersek devamı da gelebilir. Çok fazla karımızı da koruyabiliriz gibi düşünüyorum ama İnşallah baştaki aldığım riske değecek oyunun sonunda şöyle böyle bir rop edecek. Çok da vallahi bozuldu ya. <laughs> Zalimin oğlu niye bozuldun sen böyle? Hala güzel karımız var değerli arkadaşlarım. Sıkıntı yok, ziyan yok. Kovalıyoruz, hakkını veriyoruz. Sabaha koymak istemiyorum ama vites arttırsam mı? <laughs> Neyse. Çok ayarımızı kaçırmayalım. Zaten ayarı kaçtı. Of. Of! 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 Nasıl bebeğim? Bam bam! Oho, bu neymiş böyle? Alo, yanıyorum Fuat abi. Verin suyu, verin hortumu değerli kardeşlerim. İşte bu işler böyle, demek istediğim buydu. Tam böyle aslında. <laughs> Ah, çok ah diyorum, of diyorum aslında. 4 liraya çıkacaktım değerli arkadaşlarım. Tam ondan bahsediyorum, ayarımızı bozmamak adına. Çünkü kötü gidersek yanımızdan olmamak adına. Ya inanın bu kadar büyük bir karım olmasa belki de o vitesi arttırmıştım değerli arkadaşlarım, olsun. <laughs> Muazzam vurgumuz devam ediyor. An itibariyle nereden baksanız, hangi köşeden bakarsanız bakın 65-70 bin lira arası bir karımız var. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Sapladık değerli arkadaşlarım. Laf ettik, bravo. Cicişleri çıkarma, geliyorum. <laughs> Zalimin oğlu seni. Sulama söndürme ekibine yardım gerekiyor olabilir. Aman hortuma basmayın değerli arkadaşlarım. Hatta bence başka bir oyuna gitmemize gerek yok değerli arkadaşlar.
Şöyle biraz daha burada spin atalım. Basalım gidelim. Yani bu vurgunun üzerine kıyaslamaya girmeye gerek yok. Kıyaslarız yine daha sonra. Zaten muhteşem bir kazancımız var. Biraz daha burada deneyelim şansımızı. Basalım gidelim şöyle bir congolayak şöyle. <laughs> Bir nav nav yapak. <laughs> Ekmek düşmanı seni. Yakaladığın zaman arkaya geçtiğinden bırakmam demiştim. Biraz daha şöyle spin bir deneyelim. Nabza göre şerbet. Belki böyle bir tur vitesi arttırabiliriz değerli arkadaşlarım. Daha da büyük bir zaten olmaz.
Congo Congo
Önerdiğim ve oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda olduğumda unutmayın değerli arkadaşlarım. Özellikle link üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun gelin. Ne gerekiyorsa yapalım değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, abilerim. <laughs> Şekkır şükür. <laughs> Koydum mu congoyu? Ses geliyor bu oyunda, böyle bir oyun değerli arkadaşlarım. <laughs> Dans dans. Bam bam. <laughs> Böyle bir oyun. Congo congo. Money money. <laughs> Karışık. Kes. <laughs> Rak mı table'ın bacağına? Haydi devam gelsin. Bozma ayarımızı.
Kafa gitti senin.
Tam böyle tutti frutti. Ha, sıkıntı var değerli dostlarım. Ne yapacağız? 10 bin lira aşırttı Blackboard şeklinde devam ediyoruz. Şuraya bakın. Gerçekten acayip şeyler gidiyor yani. Aklım kaçanlarda. Vallahi aklım kaçanlarda. Haydi oğlum barıştır bizi artık. Hayda. Ya da oyun da değiştirebiliriz değerli arkadaşlarım. Böyle saçmalamaya devam ederse farklı bir oyuna da gidebiliriz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Kötü zararımız var. Büyük kasayla geldik. Hard denemeye geldik. Ama hard tuttuk oluyor. Oğlum bir şey ver artık ya. Cenabettin. Yani ayıp olmazsa bir şeyler at artık ya. Gerçekten bak. Bak ayıp olmazsa bir şeyler at artık ya. <laughs> Şuraya bakın ya. Resmen oyun takılmış gibi değerli dostlarım. Yani oyun bozulmuş gibi davranıyor. Of ki ne of. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız değerli dostlarım? Hardcore olan derken yine sıkıntılı böyle büyük bir zararımız var. Bence bir oyun değiştirelim. Bence bana sorarsanız bir oyun değiştirelim. Şu kasayı bir toparlamamız lazım. Bir aksiyon alalım değerli dostlarım. İçimden geçen bir oyun var. <laughs> Ah ah. Sıyırdı. İçimden geçen bir oyun var. Oraya gidelim mi? Yoksa biraz daha burada şansımızı kovalasak mı değerli arkadaşlarım? Şuraya bakın. Gerçekten felaket şeyler kaçıyor. Gerçekten sıyırıyor değerli dostlarım. Şöyle yapacağız. Bir on daha deneyeceğiz.
Çok selektör çaktı şu yediler bugün ama bir türlü aradığımızı bulamadık değerli arkadaşlarım. Şöyle yavaş yavaş şu spini bitirdik. Biraz daha deneyelim. Bir oyun daha değiştireceğim. Şu kasayı toparlamamız lazım değerli arkadaşlarım. Abilerim, ablarım, heyecan dorukta her zaman olduğu gibi 10 bin liraya kadar düşürdük zararımızı. Kıyıdan kıyıdan yapıştırıyoruz böyle ucundan ucundan. <laughs> Gaz! Ayşo! Bir on daha deniyoruz acilen. Acilen öttürmemiz lazım. Yalnız bir koyarsak değerli dostlar, özellikle şu betten gördüğünüz gibi böyle sıyırıyor yani zaman zaman gerçekten yediler olsun, şu barlar olsun, muazzam muhteşem ödemeler yapma potansiyelleri var derken ben dedim size sıyırıyor diye. <laughs> Pam pam. <laughs> Hard hard. Oh be. <laughs> Rahatladım. İçimiz geçmiş. <laughs> Ulan içimiz geçmiş. Yağlama ekibi. Yağlayın değerli kardeşlerim. Şimdi istiyor. <laughs> İstiyorum Congo istiyorum. Ayşo. Haydi kırak şu table ama yeter ya. Ama yeter ya. Yani bu kadar da üstte yapmazsın böyle. Ya şunu kendine gel. <laughs> Sirkelen şöyle. <laughs> Bir salla totişi. <laughs> Şıkkır şıkkır. Let's bebeğim. Let's. İşte bu kadar. <laughs> Yardık. <laughs> İşte böyle değerli arkadaşlarım. Yeni büyük yeni rekor kazanç kovalıyorduk bir ara böyle bir. <laughs> Yine çıkmaza girdik ama devamında muazzam oldu, muhteşem oldu. Çok sağlam yerleştirdik. Sever misin yarılmış kabak? Şey pardon, karpuz. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Çok hard oldu her şey değerli arkadaşlarım. Çok hard oluyor. Bu saatten sonra vites tabii ki düşmeyeceğim değerli arkadaşlarım. Şöyle 20 spin daha deneyelim. Dediğim gibi iki farklı oyuna gidecektik. Bugün burada varsa daha sıkışan kuşan. Allah. Allah Allah. Değdirin şunu. Değdirin. Haydi. Geldik değerli arkadaşlarım son oyunumuza aslında. Burada bir 10 spin daha deneyecektim ama onun yerine burada bir hard deneme yapalım başlar başlamaz. Orada Bingo ile başladık. Kamil'in yanına geldik. Kamil. <laughs> Öttüreceğim mi Kamil? Aa, bu da takılırsa var ya işimiz zor. Bugün tamamlayalım da değerli arkadaşlar. Böyle bir tamamlayalım, şöyle güzel bir kar da elde ederiz umarım. Yani şu an pek iç açıcı bir şey yok ama. Of yine of! Hard hard! Hard hard! Ho ho! Yanıyorum! Ho ho! Beklediğimize değdi, uğraştığımıza değdi. Muhteşem bir nazar aldık. Tek de 50 bin değerli arkadaşlar. Tek de 50 bin, tek de. <laughs> Sever misiniz Moni? <laughs> Bayılırım. Oh, rahatladım değerli dostlarım. Gerçekten var ya. Of diyorum. Kuş gibi oldum. Kuş, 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 kuş. Oh, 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 oh. Oh. Büyük vurgun mu geliyor yoksa? Yok canım. Öyle bir nazar çıkartıyoruz ki, öyle sağlam bir nazar alacağız ki değerli arkadaşlarım bugün hiç merak etmeyin. O iş bizde. O iş bizde. Öyle sağlam bir nazar alacağım ki değerli dostlarım bugün. <laughs> Yanacak buralar bugün değerli arkadaşlarım.
Şöyle yapıyoruz. Bir 20 daha deneyelim. Vitesi düşmüyorum. Vitesi düşmemizin bir anlamı kalmadı çünkü. Birdenbire 70 bin liralarda süzülüyoruz. Kul gibiyiz. <laughs> Yapıştırıyor Kamil'e. <laughs> Ekmek düşmanı seni. Sabaha koyar mıyım ben seni? Ben nazar almaz mıyım? Hı? Soruyorum size, yorumlarınızı bekliyorum. Ben bırakır mıyım değerli dostlar kaymağını? <laughs> Ben bunun kaymağını almadan üzerinden sıyırmaları da devam ediyor. Muazzam yerleştirdik. Müthiş oldu değerli arkadaşlarım. Büyük betten 100x aldık neredeyse. Yani 400 lirayla 100x almak da muazzam, fantastiko. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı, devam. Çok uğraştık, dondu, gitti, geldi, takıldı. Yine mi takıldı? Yine takılırsa bırakalım mı, bırakmayalım. Ya çok güzel. <laughs> Çok tatlı ya. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Sulama yağlama ekibi. Yağlayın kardeşlerim. Yağlayın, yağlayın, yağlayın. Kuru yer kalmasın. Köşe kuru. <laughs> Kum kum. Haydi kumlayın. Oğlum çok takılıyor ama ya. Gerçekten var ya. <laughs> Hiç keyfim yoktu. Böyle yerleştirince keyfim yerine geldi ama çok takılıyor gerçekten değerli dostlarım. Siketim. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım, bayılırım. <laughs> Geçtik enseden. Ensedeyiz şu an. Tırmanıyoruz enseden değerli arkadaşlarım. Takılıyor, biraz eziyet oldu ama devamı gelebilir diye biraz daha uğraşıyorum ki bir şeyler daha gelmeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Gerçekten muazzam bir şekilde ilerliyoruz. Bir 20 spin daha yapacağım en azından. Böyle bütün zor şartlara rağmen <laughs> yerleştirmek de bir tatlı, bir başka güzel. <laughs> Yanıyor. Doldur, doldur, doldur. Ah, karpuz Kamil yapma. <laughs> Bir de yarılmıştı orası. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Son bir 20 spin başlatalım. Çok takılıyor ama biraz daha şansını deneyelim. Normalde bırakacağım ama. Sanki bir şeyler daha sıkışmış olabilir. Şöyle 100 bin lirayı bir tamamlasak. Yakın zamanda böyle, yani şu an kazancımız gerçekten muazzam. Yakın zamanda da böyle güzel kazançlar sağladığımız biraz az olduğu için biraz daha yakalamışken biliyorsunuz benim mantaliteyi değerli arkadaşlarım. Geçmişken arkaya. Cüf cüf. <laughs> Takıldın mı? Buraya kadar mı şaşkınız? Şaşkın mıyız Kamil'im? Hadi Kamil'im 25 bin kaldı ya, çok değil. Çok fazla takılmaya başladı. Ufaktan vedalaşmaya başlayalım uygun görürseniz değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tırnak içeriklerinin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şıkır şıkır güzel günler geçirmeyi diyorum. Uyalarımı kulak arkası yapmayın. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor. Önerdiğim ve oynadığım kaliteli sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Zaten takılı değerli arkadaşlar. Biz congomuzu yaptık. Şöyle nereden baksanız 53-56 bin lira büyük bir kazancımız var. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor. Dikkatli oynuyoruz. Uyarıları kulak arkası yapmayın. Önerdiğim kaliteli sitelere ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Hepsini kullanıyorum. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.